Hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar.
Söz sakin. Kaldıysa hızlıca onlar da gelsin. Limon olarak da ben. Bu ağacın altına gelmek isteyen bir kedi olabilir mi acaba?
Merhaba çocuklar, bugün size Vasily Kandinsky'den bahsedeceğim.
Evet, süpersin. Çok çok
Kandinsky bin dokuz yüz seksen altıda, yani bundan yüz elli yıl önce Rusya'da dünyaya geliyor.
Nasıl farklar vardı? Alanlarının kısıtlamasıyla ilgili yaşadığımız
Merhaba, ben Feray Sakçı. Alacabük köyünde yaşıyorum. dört A sınıfındayım. NUN okulunun yaptığı etkinlikleri çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Etkinlik çok güzeldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Benim adım Nursen Utku da. Değerli hocamıza çok teşekkür ediyorum. Onun etkinlikleri çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Etkinliği çok sevdim.
Hepinizi seviyorum.
Teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.